Evet canlar, kazanım on üçteyiz ve birinci sorumuzla başlıyoruz. X ile belirtilen açıların ölçülerini bulacağız. Bakın birinci sorumuzda canlar dikkat edin. Biz e, üçgende açılar konusunu anlatırken D A K I diye bir şifre vermiştik aslında. E, orada bir notumuz vardı yine. Demiştik ki herhangi bir üçgende bu dört harften herhangi ikisi varsa herhangi ikisini de yerleştirebiliyorduk. Mesela tekrardan hatırlatalım. Diyelim ki elimizde şöyle bir açıortay var. Aynı zamanda kenar ortay var. Bakın canlar, açıortay var, kenar ortay var. Herhangi ikisi varsa herhangi ikisini de biz yerleştirebiliyorduk. Yani aynı zamanda diktir diyebiliriz. Aynı zamanda ikizkenardır diyebiliriz demiştik konu anlatımında. Bakın şimdi buradaki ek çizime çok dikkat edin canlar. Şuradan ben A'ya doğru bir doğru çiziyorum. D'den A'ya doğru. Canlar şu üçgene dikkat edecek olursanız bakın diklik var gördüğünüz gibi. O diklik de indiği kenarda kenar ortay yapmış. Yani e, D A K i'yi yine gösterecek olursak şöyle diklik var ve kenar ortay var gördüğünüz gibi. O zaman ikiz kenarı, yani bakın şu ve şu şekilde ikiz kenar olmuş olacaktır. Ve aynı zamanda şuraya e, açıortay durumunu da yazabilirsiniz. Bakın şimdi madem burada biz bir ikizkenar ürettik ya da şöyle de yapabilirsiniz. Burası doksan ise e, şu açıya bakın, şuradaki küçük üçgene üçgen iç açılarını yapacak olursanız buraya e, altmış iki gelmiş olacaktır tam olarak şurası. E canlar şurası da altmış iki olmuş olacaktır. Çünkü e, iç açıları toplamı buradan yüz seksen yapacak. E, açıortaylık da vardı. O zaman buraya altmış iki geldiğini söyleyebiliriz. Bakın aslında şurası da diğer üçgende kendi içerisinde ikizkenar olduğu için buraya da x diyebilirsiniz. Bakın şurası artık doğru açı olacaktır. Yani toplamları yüz seksen yapacaktır. Canlar altmış iki, altmış iki artı x eşittir yüz seksen. Bakın şurası yüz yirmi dört oldu. Gönderirsek karşıya x'imiz buradan elli altı gelmiş olur. İkinci sorumuzda canlar bakın burada da yine dakiyi kullanacağız. Çok dikkat edin. Şimdi büyük A B C üçgenine dikkat edecek olursanız bakın A B C üçgeninde çalışacağız. Canlar şöyle belirteyim. Bakın açıortay gelmiş, gördünüz mü? Açıyı ikiye bölerek gelmiş. Aynı zamanda bak şu açıyı ikiye bölerek gelen üstünü taradığım kenar indiği kenarı da e, ikiye bölmüş. Yani açıortay var, kenar ortay var bakın gördüğünüz gibi. Yani sen diklik de yerleştirebilirsin artık, ikizlik de yerleştirebilirsin. Ee, yani şu A C kenarı ile B C kenarına eşit diyebilirsin ve aynı zamanda o inen hem açıortay hem kenarortay uzunluğu e, aynı zamanda dik oluşturacaktır. Bakın şuradaki küçük üçgene, hatta bu ters açıdan şurası da x olmuş olacaktır ya. Buradaki küçük üçgene sen üçgen iç açıları yaparsan x'imiz buradan elli gelmiş olur. Üçüncü sorumuzda canlar bakın bir katlama sorusu var. Katlama sorularında en önemli noktalardan bir tanesi katlanan şekli tekrardan önceki haline getirmektir. Bakın A B C üçgeni biçimindeki karton D E boyunca katlandığında D B üssü E üçgeni elde ediliyormuş. Açılar verilmiş. X artı Y soruluyor bize. Yani canlar siz şu katlanan parçayı var ya, tekrardan şu ucundan tutup buraya getirdiğinizi varsayabilirsiniz. Yani ben şöyle tekrardan onu açtığımı düşünüyorum. Şimdi katlama sorularında bir, önceki haline getireceğiz. İkincisi de canlar üst üste gelen her şey eşittir. Mesela e, bunu tekrardan açtığımda şu açı katlandığında ya da açıldığında bunlar üst üste geldiği için bir kere bunlar eşit açılardır. Aynı şekilde bakın katlama çizgisine göre katladığınızda bu açı bunun üstüne gelecek ya, e bunlar da kendi içinde eşittir. Hatta siz şu açının e, buradaki açıya da eşit olduğunu söyleyebilirsiniz. E, şimdilik onu kullanmayacağız. E, aslında kullanabiliriz. Bakın D B üssü E açısı, D B üssü E açısı. Bakın buranın yetmiş olduğunu görebiliyoruz. Canlar bu sonuçta buradan geldiği için dediğim gibi katlamalarda üst üste gelen her şey eşittir. Demek ki burası da yetmiştir diyebileceğiz. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Öncelikle ben buraya A diyeyim. Buraya da A diyeyim. E şimdi pardon, buraya B demem lazım. Şurası A olacak. İkisi eşit. Buraya da B diyeceğim. B diyeceğim. Şimdi canlar şuradaki üçgene dikkat edin. İç açıları topladığımda A artı B artı yetmiş eşittir yüz seksen dedim. Bunu gönderdim karşıya. A artı B'miz buradan yüz on gelmiş oldu. Şimdi biz böyle bir durum bulduk. Ee, X artı Y'yi istiyor. Bizim X artı Y'yi geçiş yapmamız lazım. Onu da şöyle yapacağız. Bakın sonuçta şurası e, doğru açıdır. Yani X artı iki A'nın yüz seksen olduğunu biliyoruz. E canlar bakın şurası da doğru açıdır. Yani Y artı iki B'nin de yüz seksen yaptığını biliyoruz. Bakın bunları bir taraf tarafa toplayalım. Sonuçta X artı Y istediğimiz için taraf tarafa toplamayı tercih edelim. X artı Y buradan geldi. Bakın burası da iki A artı iki B oldu. Eşittir üç yüz altmış gelmiş oldu. Canlar A artı B yüz on ise iki A artı iki B bunun iki katı olacağından dolayı iki yüz yirmidir. Bunu gönderdim karşıya. X artı Y'miz yüz kırk gelmiş olacaktır.